Kilogram başına seksen iki lira elli kuruş olarak belirlenmiştir. Ayrıca alımlarda her bir randıman için kilogram başına ilave bir lira altmış beş kuruştan başlamak üzere prim verilecektir.
En güzeli böyle meseleyi kökünden halletmek. Yeter lan. Dalga mı geçiyorsunuz insanlarla? Hangi bir bilir kişi, bilir kişi size bunun maliyetini çıkarttı da fındık fiyatını belirliyorsunuz ya? beş yüz lira yomya. on beş kilo fındık toplasa bir işçi bin elli lira yapıyor. beş yüz lirası yomya. Ayıtlaması, gübresi, ilacı. Nerede arkadaş? Benzini. He, nerede? Ayıp ya. Masa başından böyle bu işler olmuyor. Biraz insanların içine çıkın. Tarımcıyla yüz yüze, üreticiyle görüşün. Adam masanın başında, klimanın altında fındığın değerini biçiyor. Allah. Bak böyle daha değerli oldu işte.